Bu kısmı araç park yeri için bir bölüm açtırdık. O bölüm ilerleyen süreçte yolumuz kapandığı takdirde sera olarak da kullanılabilir diye düşünüyoruz. İnşaat temeliyle ilgili iş hemen hemen bitmek üzere. Alt tarafta <clears throat> yaklaşık yüz metrekarelik bir yer. Biraz da yüz metrekarenin üzerinde alan açıldı. Ön tarafa doğru duvar ördüğümüzde toplam kullanılabilir alanımız yüz elli metrekareyi bulacak. Kısmet olursa bayramın akabinde hemen inşaat işlerine başlamayı düşünüyoruz. Ha, bu arada yüzme havuzumuz da orada olacak. Yüzme havuzu derken yani o kadar büyük değil. Bahçe sulayacak kadar da küçük değil. İçine sıcak havalarda girip serinlemeye yetecek kadar büyük bir havuz yaptırmayı düşünüyoruz.